Haberin merkezi Değişim T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Urfa Değişim T V ana haber bülteni ile tekrardan sizlerle birlikteyiz. Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı kutlamalarına sayılı günler kala Suriye sınırında yaşayan yüz öğrenci Cumhuriyeti kağıtlara çizdi.
Şanlıurfa Valiliği, Suruç Kaymakamlığı ve Suruç İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü Cumhuriyet'in yüzüncü yılını farklı bir şekilde kutluyor. Suruç'ta yaşayan yüz öğrenci, sınıra yakın bir bölgeye giderek yüz resim çizdi. Hayallerindeki Cumhuriyeti çizdiklerini belirten çocuklar, çok mutlu olduklarını söyledi. Öğrencilerin Cumhuriyet'in yüzüncü yılı münasebetiyle resim çizdiğini söyleyen İlçe Milli Eğitim Müdürü Mehmet Han Özdemir, öğrencilerin çok heyecanlı olduğunu vurguladı.
Ben Anıtkabir çizeceğim.
Ar-Ge görevlisi Kevser Ela Çelik ise, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı olması hasebiyle her düzeyden, İlkokuldan, ortaokuldan ve liseden öğrencilerimiz var.
yüzüncü yıl münasebetiyle Cumhuriyetimizi e, armağan olsun diye e,
Toplam yüz tane öğrenci olacak şekilde seçtik ve buradan eş güdümlü olacak şekilde resimler yaptık.
hem de e, Şanlıurfa Valiliğinin düzenlemiş olduğu yarışmaya da katılmış olacaklardır.
Hepsi aynı şekilde geldiler, boyalarını getirdiler.
Böyle heyecanlı heyecanlı resimlerimizi çiziyoruz, diye konuştu.
Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde son haftalarda küçük kesi ile yapılan kalp ameliyatlarında bypass ameliyatı da eklendi.
Mehmet Akif İnan Eğitim Araştırma Hastanesi'nden ben Doktor Ziya Bağış, arkadaşım Doktor Murat Ersoy. Biz kalp cerrahisi uzmanlarıyız. Çok uzun zamandır yapmayı istediğimiz bu ameliyatları daha önce de duyurduğumuz gibi koroner arter bypass
Hastanede son yirmi gün içinde gerçekleştirilen kapak ameliyatları altı similik küçük kesiler ile yapılıyor.
yani göğüs kemiğini açmadan, orta hattan kemik kesmeden hemen meme seviyesinden küçük kesilerle yapacağımızı duyurmuştuk. İlk hastamız bugün taburcu olacak. Sağlığı oldukça iyi
Küçük kesi ile ve göğüs kemiği kesilmeden yapılabilen ve bu ameliyatların en karmaşık olan bypass ameliyatı da operatör Doktor M. Ziya Bağış ve operatör Doktor Murat Ersoy tarafından gerçekleştirildi.
olan bu ameliyattan hastamız fayda görmüş olacak. İstediği gibi e, hayatına normal bir basit ameliyat yapılmışçasına devam edecek. Bu tür zorlu vakalar bizler için artık
Kalp Damar Cerrahisi Kliniğinde iki bin yirmi üç yılında üç yüzden fazla ameliyatının yapıldığını belirten operatör Doktor Ziya Bağış, son bir ay içinde dört hastaya küçük kesiler ile ameliyat yapıldığı ve son olarak bypass ameliyatının da bu yöntemle yapıldığının müjdesini verdi.
yani kalpte damarların değiştirilmesi ameliyatı olarak halk tarafından bilinen ameliyatları da sternumu yani göğüs kemiğini açmadan, orta hattan kemik kesmeden
Operasyonu gerçekleştiren operatör Doktor M. Ziya Bağış, üst düzey kalp cerrahisi merkezlerinde yapılan küçük kesi ile kalp ameliyatlarını yapmaktan kıvanç duyduğunu, güncel tedavileri hemşerilerimize ulaştırmak için tüm güçleri ile çalışmaya devam edeceklerini belirtti.
oldu. Böylelikle oldukça konforlu olan bu ameliyattan hastamız fayda görmüş olacak. İstediği gibi e, hayatına normal bir basit ameliyat yapılmışçasına devam edecek. Bu tür zorlu vakalar bizler için artık bir rutine binmeye başladı.
Karaköprü Belediyesi çocukların teknoloji ve yazılım dünyasına ilk adımları atması amacıyla Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi'nde robotik kodlama kursu açarak STEM ve kodlama alanında eğitim veriyor.
Gençlerin eğitimi için projeleri ve hizmetleriyle dikkat çeken Karaköprü Belediyesi, gençlerin ve çocukların bilimsel ve teknolojik çalışmalara katılmasına katkı sağlamaya devam ediyor.
Battani Uzay ve Havacılık Bilim Merkezi'nde çocuklara yönelik sorun çözme, takım duygusu kazanma, geliştirme, yaratıcı sanatlar ve analitik düşünme gibi pek çok alanda beceri kazandıracak olan robotik kodlama eğitimi kursu veriliyor.
İki yıl içerisinde tamamladığımız eğitimleri üçüncü yılda devam ettiriyoruz. Bir ay kadar talep topladık, duyuruya çıktık. Şu an kırka yakın öğrencimiz mevcut.
Hafta içi her gün sabah ve öğlen seansları olmak üzere devam eden kursla birlikte çocukların geleceğin en önemli ve popüler mesleklerinden olan yazılım için temel oluşturmaları hedefleniyor.
Geçecekler. Şu an için öğrenciler algoritmayı, interneti kullanmayı, internetteki programların kullanımını öğreniyorlar. Daha sonra Scratch ve mBlock'a geçecekler. Öğrencilere analitik düşünme becerisi kazandırıyoruz. Makinelerin çalışma
Robotik kodlama eğitimi sayesinde gençler, algoritma oluşturmadan, üç D çizim tasarlamaya kadar, Lego setleri ile programlamadan, bilgisayar kullanımına kadar birçok alanda kendini geliştirerek yazılım dünyasına giriş yapıyor.
tanıdığı için Karaköprü Belediye Başkanımız Metin Baydilli'ye teşekkür ederiz.
Ee, okula gitmeden önce ben sıkılıyorum. Buraya gelince arkadaşlarımla eğleniyorum, robotik kodlama öğreniyorum.
Blok tabanlı ve metin tabanlı kodlama eğitimi alan gençler gelecekte yazılım mühendisi olma yolunda temel eğitimleri şimdiden öğreniyor.
Günlük hayatta yaptığımız şeylerin algoritmasını artık çıkartabiliyoruz. Ee, diyagramda günlük hayatta yaptığımız şeyleri söylüyoruz. Ee, burası çok
Şanlıurfa'da yaşayan yetmiş sekiz yaşındaki Filistinli Fethi Ömer, İsrail'in Filistin toprakları üzerinde yıllardır devam eden işgalini ve zulmünü anlattı.
وهذه البحر المتوسط، هذا
من هون هذا البحر، وهذا مصر، مصر، وهون الأردن، وهي لبنان وسوريا.
جمهورية مصر العربية، هون الأردن، لبنان هون، البحر هون، غزة هون تقريبا أربعين أربعين كيلو بتسعة كيلو، أربعين كيلو هيك، تسعة وتسعة هيك.
يعني غزة محاصرة. يعني أها وزون أربعين و
غزة ظلينا بغزة، ما درست بغزة حتى البكالوريا.
مه.
بعد
iki bin on dört yılında Suriye'de yaşanan iç savaştan kaçarak ailesiyle birlikte Suriye'den Türkiye'ye sığınan Filistinli Fethi Ömer, İsrail zulmüyle henüz bebek yaşta tanıştı.
العرب بس فإحنا بنراهن على المسلمين يكونوا كلمة واحدة ويصفوا معنا، على رأسهم تركيا طبعا.
Adı Fethi Ömer. bin dokuz yüz kırk beş.
bin dokuz yüz kırk sekiz yılında henüz üç yaşındayken Hayfa'dan Gazze'ye sürgün geldi.
Bu Gazze'de, Filistin'de yaş yani yaştım ve e, e, gitti e, Mısır e, ya e, üniversite çalışma ziraat mühendisi. E, mezun oldum bin dokuz yüz altmış dokuz.
İsrail'in Filistinlilere yönelik zulmü devam ederken üniversite okumak için Mısır'a giden Fethi Ömer, bir daha doğduğu topraklara dönemedi.
E, zulüm, zulüm. E, ve babam Suriye gitti e, çalışma ziraat mühendisi. And evliydi. E, babam e, beş
İsrail'in zulmü sebebiyle vatanından olan Fethi Ömer'in yetmiş sekiz yıllık ömrü farklı ülkelerde geçti.
doktor ve e, sonra e, Suriye'de savaş başladı. E, yani zor durumlar ve e, Türkiye'ye e, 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 gittik. Kudüs ve
Doğduğu Filistin'e bir daha dönemediğini belirten Fethi Ömer, kırk beş yıl Suriye'de, dört yıl Mısır'da ve on yıldır da Türkiye'de yaşadığını ifade etti.
Muslim. Kudüs, İslamik ülkeler hepsi e, destek ve e,
İlçe merkezi ve kırsalda rutin belediyecilik hizmetlerinin yanında şehircilik, eğitim, gençlik projeleri ve sosyal alanlarda önemli yatırımları hayata geçiren Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, belediyenin kurumsal kapasitesini genişletmeye yönelik yapımına başlanan Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğü hizmet alanında incelemelerde bulundu.
Çevre Koruma ve Kontrol Müdürü İsmail Carus ve Belediye Meclis Üyesi Hasan Aluç ile birlikte inşaat çalışmaları devam eden tesis alanına giden Başkan Mehmet Kuş, projenin son durumu hakkında bilgi aldı.
Vatandaşlarımıza hizmeti hızlı anlamda yetiştirmek, ulaştırmak adına temellerini atmış olduğumuz Hem atölyemiz, hem stok alanımız, hem fidanlığımız, hem de özellikle araç garaj parkımız ki altını çizeyim. Birçok aracımız var Eyyubiye Belediyesi'ne ait ama Eyyubiye Belediyesi
Şanlıurfa Akçakale Karayolu üzerinde, eski havaalanı mevkiinde inşa edilen hizmet alanının yakın zamanda tamamlanacağını belirten Başkan Kuş, vatandaşlarımıza hızlı hizmet yetiştirmek adına temellerini attığımız projemizde inşaat çalışmaları hızla ilerliyor. Burada Çevre Koruma ve Kontrol Müdürlüğümüz ile birlikte atölye, stok alanı, fidanlık ve makine araç parkımız yer alacak, dedi.
incelemelerde bulunuyoruz. Yapımını tamamlayıp hem açılışını gerçekleştireceğiz hem de Eyyubiyeli kardeşlerimize bu devasa hizmeti inşallah projemizi kazandırmış olacağız. Özellikle fidanlığımızda, açılışını yapacağımız fidanlığımızda burada hem süs bitkilerimizi yetiştireceğiz, hem fidelerimizi yetiştirip Eyyubiyeli kardeş
İnşallah yakın zamanda tamamlayarak hizmete alacağımız bu tesis içerisindeki fidanlığımızda hem süs bitkileri hem de fidanlarımızı yetiştirerek Eyyubiyeli kardeşlerimizin istifadesine sunmuş olacağız, diye konuştu.
Kayseri'nin Pınarbaşı ilçesinde yolcu otobüsünün devrilmesi sonucu sekizi ağır otuz sekiz kişi yaralandı.
Kayseri Malatya Karayolu'nun doksan birinci kilometresi Karaboğaz mevkiinde Muş'tan İstanbul'a giden Burhan D. İdaresindeki otuz dört K G dört bin dokuz yüz kırk dokuz plakalı Muş Ovası firmasına ait yolcu otobüsü, iddiaya göre sağanak yağış nedeniyle kayganlaşan yolda kontrolden çıkarak devrildi.
Abi.
Kazada otobüste bulunan kırk bir kişiden sekizi ağır olmak üzere toplam otuz sekiz kişi yaralandı. İhbar üzerine bölgeye çok sayıda ambulans, polis, jandarma, itfaiye ve U M K ekibi sevk edildi. Polis ve jandarma ekipleri yolda güvenlik önlemi alırken, yaralılar ambulanslarla kentteki çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Devrilen otobüs de vinç yardımı ile kaldırıldı. Kaza nedeniyle Kayseri-Malatya karayolu ulaşıma kapandı, kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Evet değerli izleyenler, şimdi de yirmi dört Ekim Salı günü Urfa Değişim Gazetesi'ni okuyacağım. Bakalım Urfa Değişim Gazetesi muhabirleri sizler için hangi başlıkları ayarlamışlar. Beyazgül'den girişimci kadınlara destek haberi yer alıyor. Çok katlı binalara mı mahkum edeceksiniz haberi. Urfa Çalışma Grubu depremin etkilendiği Şanlıurfa'da belediyelerin vatandaşların yaşayabileceği uygun arsalar üretip üretmediğini sordu. Halfeti en güzel ilçeler arasında yer almış. O habere de yer vermişler. Başarılı müdür görevden alındı. Ee, başarılı çalışmaları ile öne çıkan Şanlıurfa Çalışma ve İş Kurumu İş, İşkur Müdürü Kaya İlhan Çetinkaya görevden alındı değerli izleyenler. Ee, Şanlıurfa'da yüz elli sekiz şahıs tutuklandı haberine yer verilmiş. Çocuklarda diş hekimi korkusunu önleyecek öneriler diye e, başlık atmışlar. Gazze'deki yakınlarından haber alamayan Filistinliler endişeli haberine yer vermişler. E, biliyorsunuz dün e, Özgür Özel e, Şanlıurfa'daydı. C H P Genel Başkanlığı'na adaylığını açıklayan e, Özgür Özel Şanlıurfa'da da değişim vurgusu yaptı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki Değişimlere önümüzdeki günlerde açık olalım. Açıkçası öyle söyleyelim. Yani herhangi bir zamanda e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde değişikliklerin olabileceğini söylüyor. Emniyet ekiplerinden okul çevresinde sıkı denetim haberine yer vermişler. WhatsApp artık bu telefonlarda çalışmayacak haberlerine yer vermişler. Evet değerli izleyenler, e, tabii ben sadece haberlerin başlıklarını okuyorum sizler için. Eğer bu haberlerden haberdar olmak istiyorsanız Urfa Değişim Gazetesi ve urfa değişim nokta com adreslerinden haberin detaylarını da takip edebilirsiniz. Ee, yarın ben aynı saatte yine tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Tabii bültenimizi kapatmadan önce programımızdan ana haber bültenimizin hemen ardından e, Yaşar Aras'ın sunumuyla Amatörün Sesi programı sizlerle birlikte olacak. Şimdiden programdan e, iyi seyirler diliyorum sizlere ve yarın aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın diyorum.